Sezonun ilk maçını çekiyoruz. Devlet Tiyatroları Şentepe maçı ilk resmi maçla start veriyoruz Ankara Amatör'e. Yanımızda da amatörün sevilen oyuncuları var. Bizi seven oyuncular var. Yanımızda, bir yanımızda Furkan, bir yanımızda Emirhan. Onlar da ilk yarı bizlere yardımcı olacaklar. Futbolcuları tanıma noktasında iki takıma da yürekten başarılar diliyoruz. Kırmızı renkli formayla Devlet Tiyatroları sahada mücadele ediyor. Ağırlıklı beyaz, kırmızı beyaz milli takım formasına benzer bir formayla da Şentepe Spor mücadele edecek. Evet, şimdi atak Şentepe. Emirhan. Şimdi Umutcan. Umutcan kalesine doğru döndü Mert. Evet, ilk dakikalarda oyuncular temkinli başladı maça. Umutcan. Evet. Umutcan tekrar kalecisine döndü. Umutcan'ın sağ sola dönüşleriyle beraber iyi oyuncu olduğunu anladım ben orada. Fena değil. Dakika iki. Evet. Defans arkasına atılan top kalecide kaldı. Kaleci Muhammed eliyle başlattım. on birin adı neydi? Emirhan. Evet, orada bir an tereddüt etti. Faul. Evet, bomboş, bomboş. Evet, kaptan kaleciyle karşı karşıya kaldı. Halil yetişemedi topa. Halil değil mi? Şeye yakın zamanlarda, kaleye yakın yerlerde video alıyorum. Evet, dakika altı. altıncı dakikanın içerisindeyiz. İki takım golsüz eşitlik devam ediyor iki takım arasında. Henüz pozisyonda izleyemedik. Tipik bir orta alan mücadelesi. Halil, evet, bomboş orada. Evet, yakalayamadı, evet, düzeltemedi orada. Tekrar atak. Olgunlaşma eğiliminde. Tehlikeyi önledi.
Hepsi aynı.
Evet. Serbest vuruş kullanacak şimdi Devlet Tiyatroları.
Şimdi e, maçla ilgili tahminlerimi söyleyeyim mi?
Maç bir sıfır.
Ortada geçecek bir maç. üç dört tane golden fazla olmaz.
Bence bir sıfır.
E, yok yok o kadar da değil de üç dört tane golden fazla olmaz e, diye de tahmin ediyorum. Evet, köşe vuruşu dakika on birden çıkmak üzereyiz. on ikinci dakikaya şimdi girdik. Köşe vuruşunu Devlet Tiyatroları. Evet. Kullanıldı köşe vuruşu. Döndü orada oyuncu. Tekrar korner kullanan oyuncuya geldi. Ceza sahasında gönderdi ama nereye gönderdi? Dışarıya.
Bravo Nurkan.
Evet, Selahattin Hoca çok kızdı oyuncularına. Emirhan taç atışını kullanıyor şimdi.
Görev adamı, artistik hareketler yapamaz. Orada oynuyorsa
Halil.
Kadro soyunmaslar yapamaz.
Mert de değil mi kaleci? Aynen. Mert uzaklaştırdı. Faul orada, evet, faul yapıldı. Forvet oyuncusuna, ileri uç oyuncusuna. Şimdi faul atışını kullanacak Devlet Tiyatroları, dakika on dört. Evet, bir gol olsa maça ayrı bir renk, ayrı bir heyecan, ayrı bir aksiyon gelecek. Biz de o golü bekliyoruz, hangi taraf atarsa atsın. sekiz numara topun başında. Ceza sahasına orta. Evet, orada elinden kaçırdı kaleci. Forvet oyuncuları hamle yapsa orada gol işten bile değil. Mert degajını kullandı. Halil.
Efe. Oh. Evet, kaleciyle orada paslaştılar Mert ve Umutcan. Umutcan uzun bir top.
Umut bas. Bak yavrum Umut'a bak. Umut geçiyor.
Umutcan iyi maşallah.
Hocam diyecek bir şey yok. Bebe topu ayağından aldı yani.
Kim aldı?
Umut'un ayağından aldı oğlum.
Umut'un ayağından almış.
Faul orada. Sert bir faul. Sert bir faul. Hakem hemen oyuncunun yanına gitti. Hemen sağlıkçı, sağlıkçıyı derhal hemen oyuna çağırdı. Evet. Çok sert bir müdahale kafasına geldi. Umarım bir şey yoktur.
Niye faul demedin? Murat atar şimdi bir tane. Atar ya.
Evet, biraz önce oyuncu değişikliği. Kim çıktı? Murat girdi oyuna. Evet, gol mü? Hayır, korner. Korner, kalecinin boyunu da açtı orada. Çok riskli bir durumda orada. Evet, Devlet Tiyatroları kalesi çok büyük bir tehlike atlattı orada. Evet, Meşin yuvarlak neredeyse çerçeveyi bulacaktı. Şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Evet, biraz önce on sekizinci dakikada Murat girdi oyuna. Taze bir kan. Çok erken bir değişiklik yaptı Selahattin Hoca. Köşe vuruşu, evet, yerden geldi.
Ben size fark etmiyorum.
Evet, atak yönünü sağ tarafa çevirdi. Ceza sahasında sekiz numara geçti onu. Yaptı ortayı. Kafa. Hayır. Evet. Devlet Tiyatroları defansı oyunu. Evet, uzaklardan vuruş. Out.
Çok iyi lan. Allah.
İyi düşündü ama iyi düşündü Halil orada ama çok uzun bir pas. Hızlı bir pas. Ahmet. Kaleciyle ilgili bir şeyler diyeceğim birazdan. Video kesilsin. Emirhan.
O ona bakıyor, ona bakıyor.
Mal gibi.
Allah belanı versin.
Şimdi dedi Kerim Ali.
Geçemedi Halil.
Benim de, benim de farem var bir kere. Ama bizim de faremiz yok mu? Faremiz. Efe.
Sağ ol. Merhabalar.
Nasılsın abi? İyi abi, sen nasılsın? He? He. Nasıl orada işler nasıl? İyi iyi. Sağ olasın abi.
Oo, iyi orta. Kafa. İyi bir kafa olmadı ama düşüncesi iyiydi. Kafa vuruş düşüncesi. Kalecide kaldı. Muhammed eliyle hemen başladı oyunu. Evet, offside yok. Offside yok. Vuruş. Az farklı out, evet. Ani ve hızlı gelişti kontratakta. Artık pozisyonlar üretilmeye başlandı, bulunmaya başlandı.
Mehmet.
Evet, iyi geçti orada. Orta. Evet. Kontrol edemedi oyuncu. Sağ taraftan tekrar on bir numara ceza sahasına gönderdi. Vuruş, evet. Eğer orayı çekmezsem o videoyu iptal ediyorum. Demek ki biraz önceki videoyu özete alacağım yani.
Değişecek ikinci yarıda. Onlar oraya.
Otur, ben sana su vereceğim. Otur.
Şimdi Murat. Murat Şentepe'ye biraz hız kazandırdı. Onun önünde orta. Defanstan döndü. Uzaklaştırdı defans. Umut. Umut. Vuruş. Out. Dibine çok girdi topun. Evet. Umut asisti verdi orada, şutun asistini. Topu. Senin gibi usta ayak yok burada Furkan. Umut karşıladı orada. İyi bir transfer Umut yalnız. Sana söyleyeyim. Gerçekten defansı toparlıyor. Kademesi falan çok iyi.
Umut. Umut topun başında. Umut bu sezon bu takıma katıldı. Şentepe'ye direkt kaleye doğru ve out. Evet, az farklı out'a gitti. Müthiş bir vuruştu gerçekten. Buradan müthiş bir gol izleyebilirdik. Umut, Umut, Umut. Harika bir şut. Az farkla out'a gitti. Gol pozisyonu out, out. Evet, hep topun dibine giriyorlar. Kafa vuruşlarında da, ayakla vuruşta da topun dibine girmeseler çerçeveyi bulacak Meşin yuvarlak, ancak yine gol izleyemedik. Evet. Bence bu yönlerini biraz geliştirmeleri lazım oyuncularımızın. Mesaj kutusuna tam tıklayacağım. Bana takip kısmı geliyor.
Aferin Umut.
Faul var. Sarı kart, sarı kart orada, evet. Evet, orada daha önce bir başka yerde bir, iki dedi, bu üçüncü dedi ve sarı kartı verdi orada Umutcan'a.
Güler.
Ha, ben de Nes Güler anladım. Enes Güler. Arda Güler, Enes Güler. O da bir ara Arda sekiz numara giymiyor muydu?
O küçükken giyiyordu abi.
He, Arda Güler, Enes Güler. Evet, şimdi Enes Güler. Topun başında. Bakalım gülecek mi bu pozisyonda? Takımla beraber. Hocasından da talimatlarını aldı. Hakem düdüğünü çaldı. Direkt kaleye doğru vurdu. Çerçeveyi bulmadı. Yaklaşık dört beş metre sağ taraftan out'a gitti. Enes Güler.
Ay.
Evet. İlk yarı sıfır sıfır sonuçlanmıştı. İkinci yarı başladı. İkinci yarıya Şentepe'li oyuncular başladı.
Antrenman yapmış, çalışmış.
Umut. Uzun pas.
Mehmet Akif Ersoy.
Ceza sahasına orta. Tehlike geçmiş değil. Orada taç.
Orada girdi mi?
Evet. Evet. Şentepe sıfır. Devlet Tiyatroları sıfır dakika.
Bir yerde
Basla basla.
orada hataya zorlayabilir.
Yüzde yüz basla hata yapacak.
Kaleci Muhammed. Topun sahibi. Şimdi degajını kullandı Muhammed. Umutcan.
At sağa. Heh, bu işte.
Evet, iyi vuruş kaleciden Muhammed iyi yer tuttu. Kornere çeldi. Köşe vuruşu dakika kırk altı. Köşe vuruşu. Kafa vuruşu out.
Hadi lan.
Bomboş la.
Ee, hadi be.
Bomboş, evet.
Kafayı çeviriyor, düz vurmuyor önüyle de ya.
Az farkla, az farkla out'a gitti.
Allah Allah.
Çok müsait bir pozisyondan yararlanamadı Şentepe oyuncular.
Ne vuracağım diye uğraşıyor.
Bir şey atayım de.
Çok pozisyon harcıyor.
Evet, şimdi devlet tiyatroları.
on sekizi son defa uyarıyorum dedi. Evet.
Biraz önce de aynısını yaptı. Korner. Aldı. Evet. Köşe vuruşu. elli birinci dakikadayız. Orta.
Yok yok, hayır.
Faul verdi lan.
Faul verdi, evet. Çok hızlı bir şekilde kullanıldı. Kontratağa çıktı.
Aç lan önüne, aç önüne la, geç kalma lan.
İki.
Offside'da lan.
Offside, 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 evet.
Offside'da lan. Offside.
Halil offside'da. Daha önce vermeliydi. Şimdi Murat.
Penaltı, penaltı, evet penaltı orada. Arkada da boş bir arkadaşı vardı. Evet, penaltı atışını kullanacak dakika elli üç. Penaltı atışı kazandı ŞENTEPESPOR. Halil kaptan topun başında. Kalede Muhammed, devlet tiyatrolarında. Bakalım netice ne olacak? Evet, dakika elli dört. Evet, hakem de yerini aldı. Kaleci Muhammed dikkatli. Top iki üç metre gerisinde Halil. Halil şöyle bir baktı. Hakem kullan dedi. Halil geldi, vurdu ve gol. Ve ŞENTEPESPOR yirmi dördüncü dakikada bir sıfır öne geçti kaptanıyla. Penaltı atışından gelen golle. Abo. Offside, offside, offside. Offside var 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 var. Offside. Sağ taraftaki offside'da değildi aynen. Şey bırakacaktı. Halil bırakacak, Halil bırakacaktı o topu. Efe hiç riske girmedi. Taç attı. Orta vuruş. Vuruş ve gol. Yine geldi kaptandan gol. Evet, çok zor bir pozisyonda golü kaydetti. Gol Halil. iki sıfır Şentepe Devlet Tiyatroları karşısında öne geçti.
Kalıp var, şey var. Vurması var, niye vurmuyor?
on beş sağlam.
Yine offside'da ya. Hey. Yine offside.
Offside.
Offside, offside hoca offside.
Öbürü offside. Öbürü offside'da.
Öbürü offside'da. Oy. Kaleciye dokunamaz. Penaltı mı verdi?
Penaltı verdi.
Nasıl oldu ya? Offside'dan penaltı yedik. Nasıl oldu bu iş ya?
Penaltı mı dedi? Gerçekten mi? Offside'ı kaldırdı mı?
Penaltı. Offside'ı kaldırmadı.
He.
Offside'ı kaldırmadı işte.
He, penaltı kazandı. Enteresan bir pozisyon oldu.
Ne kadar da şey olsa
Evet. sıfır altmış altıncı dakikadayız. Şentepe önde, penaltı kazandı az önce. Şimdi penaltı atışını kullanacak. Ee, orada hakem Mert'e bir şeyler söyledi. Uyarılarını yaptı. Şimdi penaltı atışını kullanacak.
kurtarsa iş biter.
Dakika altmış altı. Son on beş dakika. iki sıfır şu an skor penaltı atışından önce.
Önce de dışarı atacak.
Ha kaçırdı abi.
Dışarı atacak gibi geliyor.
Evet. Geldi oyuncu.
Dışarı, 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 dışarı.
Vurdu ve gol. Vurdu ve gol. Çok nefis bir, net bir gol izledik penaltı atışından. Devlet tiyatroları umutlandı. Şimdi skor iki bir.
Oldu offside.
Bu saat yok bu sefer. Evet, Enes Güler topun başında. Yanlış hatırlamıyorsam ismi. iki bir skor tabela ceza sahasına yaptı ortayı. İyi bir orta. Yine Umut orada kafayla dışarı çıkardı, uzaklaştırdı. Rahat bir nefes aldı defans. Şentepe defansı.
Murat kayboldu gitti.
At artık onu da. At Emirhan. Bu işte be.
Emirhan. Emirhan ve gol, durum üç bir. Evet, üç bir oldu. Dakika yetmiş üç. Tam umutlandığı bir anlarda devlet tiyatrolarının Emirhan sahneye girdi ve üçüncü gol atarak klasını konuşturdu.
Dokun lan. İşte bu be. Bu işte be. Bu işte be.
Alkışlarla dördüncü gol, hat-trick yaptı. Halil Kaptan.
Gol. Evet, kaleci Mert'in büyük hatası ve skor dört iki oldu. Evet.
O dokunması top bir şey oldu.
Evet, saniyeler var artık maçın bitmesine. dört ikilik üstünlüğü var Şentepe'nin. Hakem saatini yeniden kontrol etti. Ve Umut şimdi Umutcan, Umutcan kaybetmedi topu ama faul yapıldı Umutcan'a. Evet, maçın son pozisyonu olacak bu. Pozisyon Umut ilk yarıda da buna benzer bir pozisyonu vardı. Bu kadar mesafeden iyi vurmuştu Umut. Bakalım buradan da güzel bir vuruş izleyebilir miyiz? Evet, şu an yirmi sekiz saniye geçti maçın bitmesine. üç kişilik baraj.
Kaleye sert göndersen.
Umut ve kaleye geldi. Vurdu kaleci ve maç bitti. dört iki. Tebrik ediyoruz takımda. Şentepe için.
Sakinleşmiştir abi. Allah Allah. Şimdi şimdi <laughs> keyfimizi çıkalım. Öbürlerini bekleyeceğiz.